Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım iyisinizdir. Sezen Aksu'nun Sorma Ne Haldeyim parçasını çalışacağız birlikte. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Nota yazımımız Musa Çetiner Hoca'ya ait gitaregitim.net sitesinden aldım. Ben de parçayı siz de o siteden PDF olarak indirebilirsiniz. Herhangi bir reklam anlaşmam yok gerçekten. Bunu düşünmenizi istemem. Hatta kendisiyle tanışmıyoruz bile. Ama buradan tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi parçamızın trafiğini inceleyelim. Parçamız aslında iki sayfa. Ben kağıt israfı yapmamak için arkalı önlü çektirdim. Şöyle, şimdi ilk sayfa 4 satır ve arka sayfada 3 satır, toplamda 7 satır, yani 7 dizek var. Şimdi parçamızda öncelikle herhangi bir diyez, bemol olan bir nota bir tane var. <laughs> O da en son satırda si bemol var. Si bemolü parça içerisinde göstereceğim. Şimdi birinci satır çalınıyor. İkinci satıra geliyoruz. İkinci satırın, yani ikinci dizeyin ikinci ölçüsünde bir tekrar işareti var gördüğünüz gibi. O bizi tekrar en başa yolluyor, tamam mı? Ama o tekrarı yapmayacağım. Sizler bilin diye söylüyorum. İkinci satırın üçüncü ölçüsünden itibaren devam ediyoruz. Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim. Üçüncü satıra geldik. Sorma yangınlardayım zaman zaman. Hiçbir değişiklik yok. Devam ediyoruz. Herhangi bir tekrar işareti yok. Üçüncü satır sorma utanırım. Aynı şekilde devam. En son, yani ilk sayfanın son satırına geldik. Sorma söyleyemem, sorma nöbetlerdeyim, başım duman. Şimdi burada bakın fine yazıyor değil mi? O bitiş demek. Ama nasıl bitiş biliyor musunuz? Devam ediyoruz. Arka sayfaya, yani diğer satırları çalmaya devam ediyoruz. Oradaki tekrarlardan sonra en son buraya geldiği zaman bitireceğiz. İkinci satırda bir tane senyo, senyo öyle de deniyor. O işaret işte tekrar işareti. Bakalım nerede oraya dönüyoruz? Hemen 5. satıra geldim. Ah bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Orada da bir şey tekrar yok. Devam ediyoruz. Orada bir fa diyez var bu arada. Daha sonra 6. satıra geldik. Hiçbir şey yok. 7. satıra geldik ve aşk beni kül ediyor dedik. Orada bakın bir tekrar işareti var. DS. O tekrar işareti bizi nereye götürüyor biliyor musunuz? İkinci satırın üçüncü ölçüsüne. Ki zaten hani şarkıyı yıllardır severek dinliyoruz, söylüyoruz yani. Herkesin bildiği bir parça olduğu için hani bu tekrarlarda zorlanacağınızı düşünemiyorum. Parçamızın trafiği bu şekilde. Sonra geliyoruz, geliyoruz. Dördüncü satırın sonunda bitirebilirsiniz. Ama ben Direkt satır satır çalışacağız. Bir de parçanın tartımından, ölçü biriminden bahsedelim. 5/8'lik. Aksak ritim 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 bu şekilde ritim vurabiliriz. Ama şöyle yapacağız bakın. 5/8'lik şöyle de gösterilir. 1 2 1 2 3. Şu bir vuruşum var ya, bu bir vuruşum yarım vuruşu temsil ediyor. Yani sekizlik notayı temsil ediyor. Her sekizlik notada ben bir tane vuracağım. O zaman ilk ölçüye bakın. İlk ölçüdeki la bir vuruşluk, yani dörtlük nota. Şimdi bu kavramlar karışık gelebilir ama defalarca dinlerseniz anlayabilirsiniz. Dörtlük notanın içinde iki tane sekizlik nota var. Yani bir vuruşluk notanın içinde iki tane yarım vuruşluk nota var. O zaman buradaki la'ya kaç tane vuruş yapmam gerekiyor? İki tane, değil mi? Çünkü her yarım vuruşa bir vuruş olarak temsil edeceğim. Bu neden? 5/8'lik olduğu için. Yani şöyle, öncelikle zaten satırların bonasını yapacağım. Bonasını yaparken anlayacaksınız. Yani ilk ölçüde la, mi, mi, re. Gördünüz mü? Yarım vuruşluk notalara, yani ismi sekizlik olan notalara bir kere vurdum. Bir vuruşluk olan, yani dörtlük olan notaya da, ki o ilk nota la notası, ona da 2 vurdum. Tamam mı? 5/8'liği bence başlarda böyle çalışabilirsiniz. Sonra şöyle olabilir. İyice böyle kulağınıza aşina olunca la, mi, mi, re, re, do, re, si, do, re, re, do, si, do. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda başka bir 5/8'lik parça karşımıza çıkarsa öyle çalışırız. Ama şimdi ben bu her yarım vuruşluk notaya bir vuruş vurarak göstereceğim. Umarım çok karışık gelmemiştir. İlk satırımızın bonasını yaparak başlayabiliriz. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, son 2, 3 diye başlatabilirim. Şöyle de yapabilirim. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, son 2, 3. Böyle başlatacağım, tamam mı? Vuruşumu bir hafif vuracağım, sesimi bastırmasın. Hadi ilk satırla başlayalım. Orta hızlı yapayım. Sizler YouTube hız ayarlarından istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, son 2, 3. La, mi, mi, re, re, do, re, si, do, re, re, do, si, do, la, si, do, si, re, si, si. Şimdi bir şey dikkatinizi çekti mi? Sağ tarafında nokta olan notaya 3 vurdum. Neden? Çünkü o 1,5 vuruşluk nota. 1, 2, 3. Tamam. Şimdi ilk iki ölçüye bakalım. La, mi, mi, re, re, do, re. Bu kadar. Birinci oktav la ile başlıyor. Sonraki mi ve re'ler ikinci oktav. Do zaten direkt ikinci oktav. Bu bütün tuşlara bastığımız do değil. Bu do ile olacak. Hadi bakalım. İlk iki ölçüye bakalım.
Sonra si, do, re, re, do, si, do. Bütün satırda komple çalacağım. Üçüncü ve dördüncü ölçü. Son, 2, 3. Sonra la, si, do, si, re, si, si. Son iki ölçü. Bu kadar. Hadi bakalım tüm satırı komple çalayım. Sonra ikinci satıra geçiyoruz. İkinci satırın da komple bonusunu yapacağım. Tekrarları yapmıyorum. Tamam. Sadece ikinci satır olarak düşünün. 1, 2, son 2, 3. La, si, do, si, re, do, si, la. Re, do, do, re, mi, re, do, si, si, do, re, do. Bu kadar. İlk iki ölçüye bakalım. Re ve do ikinci oktav. Sonra sorma ne haldeyim. Orası yani üçüncü ve dördüncü ölçü. Re, do, do, re, mi, re. Bu kadar. Re'ler ikinci oktav, mi de ikinci oktav. Do, si, si, do, re, do. Son iki ölçü. Hep devam edesim geliyor da. Sorma yangınlardayım zaman zaman. Şimdi ikinci satırın hepsini seslendiriyorum flüt ile. Üçüncü satır. Si, la, la, si, do, si, re, la, mi, mi, re, re, do, re, re, do, do, re, mi, re. İki vuruş yapıyorum en sondaki re'ye. İlk iki ölçü. Si, la, la, si, do, si, re. Bu kadar hızlı değil yap. Bu kadar hızlı yapmayacağım tabii. Si ile başlıyoruz. Re ikinci oktav, la birinci oktav. Son, 2, 3. La, mi, mi, re, re, do, re. 3 ve 4. ölçü. O mi ve re de ikinci oktavdı. Artık söylememe gerek yok diye düşünüyorum. O mi'nin hani ikinci oktav mi olduğunu anlamanızı istiyorum artık. Son iki ölçü. Re, do, do, re, mi, re. İkinci oktav re ile başlıyoruz. Sonra dördüncü satıra geldim. Dördüncü satırın hepsinin bonasını yapayım. Flütçüm bekle. Do, si, si, do, re, do, si, la, la, si, do, si, re, la, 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 la. Dört vuruş olacak. Dört yapmışımdır umarım. Çünkü 1,5 vuruşluk la ile yarım vuruşluk la birleşmiş. Bu hece bağı diyorum ya, bu hece bağı aynı notayı birleştiriyorsa onları tek nota olarak düşünüyoruz. Diyorum ve ilk iki ölçü. Do, si, si, do, re, do. Do, si. Son, 2, 3. Si, la, la, si, do, si, re. Üçüncü ve dördüncü ölçü. Son iki ölçü. La, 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 la. Son, 2, 3. Şimdi tüm satır çalayım mı? Bence çalayım. Son. İnce do ile, yani ikinci oktav do ile başlıyor. Şuydu. Son, 2, 3. Tabii sizler nefes ihtiyacınız olduğu zaman alın. Ben almayı unutuyorum bazen. Yetecek sanıyorum ama yetmiyor. Şimdi geldik parçanın bizi zorlayacak olan kısmına. 5. satırdan itibaren birazcık oktavlara çıkacağız. O yüzden sakın sakın aç karnına çalışmayın, tamam mı? Aç karnına çalışırsanız bayılabilirsiniz. Şimdi Beşinci satırımızın komple bonasını yapayım. 1,5 vuruşluk la ve sonra yarım vuruşluk si var. O 1,5'u 3 vuruş yapacağım. Tamam mı? O ta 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 ta. O ritim. Bursa deniyor galiba. Bursa. Unuttum bunları da. Son, 2, 3. La, si, do, re, mi, fa, sol, fa, sol, la, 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 sol, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, fa. Birazcık hızlı yaptım. İdare edin veya yavaşlatın siz. Şimdi ilk iki ölçüye bakalım. Yani ah bu yangın beni öldürür. Bu kadar. La, si, do, re, mi, fa, sol, fa, sol, la. Şimdi re'den itibaren ikinci oktava geçiyor. Re, mi, fa diyez, sol, la. Bunlar ikinci oktav. İkinci oktavda ne yapıyoruz? Nota yerleri değişmiyor ama kuvvetimiz çok artacak, tamam mı? Yani özellikle la'nın ikinci oktavı. Mesela göstereyim. La birinci oktav. İkinci oktavda tü diyorum bariz bir şekilde. Diyaframı sıkıyorum, çok kuvvetli üflüyorum. Hadi bakalım. Bakalım ilk defa, ilk seferinde çıkacak mı? Çıktı. En temiz bu oldu. Ben bazen kesiyorum. İkinci oktavlarda ben de ilk etapta çalamıyorum ama bu sefer kesmek istemedim. Sizler de görün, hani direkt ikinci oktav sesi çıkarmak zor. Fa diyezi hemen hatırlayalım. Normal fa bu idi, bu değil. Hemen normal fa'yı hatırla. Hatırladın mı? Bence hatırladın. İşaret parmağını kaldır. Yüzük parmağını bastır. Bu fa diyez. Önce birinci oktav yapayım. Yer değişmiyor. Dediğim gibi çok kuvvetli üflüyoruz ve tam deliğin içine ve tü diye çok güçlü. Bakalım bu sefer yine ilk etapta çıkacak mı? Bu daha iyi oldu çünkü flüt ısındıkça sesler daha da temizleniyor. Sol de ikinci oktav değişmiyor. Gördünüz mü? Solün ikinci oktavı direkt çıktı. Neden? Çünkü flüt ısındı. Diyorum ya, dersin ilk 5 dakikasıyla dersin son 5 dakikası çok farklı olur flütün sesi. Resmen sanki başka bir flütle çalıyor musunuz gibi olur. Şimdi ilk iki ölçüyü çalacağım. Dediğim gibi ikinci oktavlara dikkat edin. Yor, yavaş, yavaş. Oradaki la'yı ikinci oktav vermek önemli olan. Hepsi la çünkü. La, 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 la. Sus. Yarım vuruşluk susta da dizimi parçaladım. Bakalım. Oldu. Olmadı. Üçüncü ve dördüncü ölçüyü çalıyorum.
Kor kor ateşler yanıyor i. <laughs> Yani son iki ölçü. İkinci oktav la, sol, fa. Ama bu fa nasıl? Fa natürel. Çünkü o ikinci ölçüdeki diyez verilen fa. Şimdi o ikinci ölçüdeki fa diyez var ya, o diyez işareti sadece o ölçü için geçerli. Bakıyorsunuz son iki ölçüdeki fa'da diyez var mı? Yok. O zaman o fa natürel fa olacak. Yani şu destek tuşumuza da basıyoruz ama bunu tabii ki ikinci oktava. Tamam mı? Son iki. Son iki ölçü değil, son üç ölçü. Sonraki satıra geçmeden bütün satırı çalacağım. Dediğim gibi son ölçüdeki fa ve yani sondan bir önceki fa da fa natürel olacak, tamam mı? Onu zaten unutmayın diyecektim de zaten şöyle oraya fa diyez çalınca ne oluyor biliyor musunuz? Kulağınızı tırmalıyor. Çünkü şarkıyı çok iyi bildiğiniz için hani fa diyez yapsanız da diyeceksiniz aa bu işe bir gariplik var. <laughs> Fa natürel çalacaksınız. Hadi bakalım. Kaçıncı satırda? Beşinci satırın hepsini çalacağım. Son 2. Burada nefes bitti. Bunu konuşmam bile mucize. 6. satıra geldim. 6. satırın hepsinin bonusunu yapıyorum. 1, 2, 1, 2, 3. Mi, re, do, re, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, re, fa, mi, re, do, mi. Bu kadar. Buradaki la da ne? İkinci oktav. Bütün hepsini çalacağım arkadaşlar. İki ölçü, iki ölçü çalmayacağım. Kaç ölçü var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ölçü sus ile birlikte. İkinci oktav mi ile başlıyor. Re de ikinci oktav. Tamam mı? Tüm satır çalıyorum.
Yarım vuruşluk mi ile bitiyordu. Oradaki fa da natürel. Lütfen ona dikkat edin. Son satır. Re, do, si, re, do, si, la, la, mi, re, do, si, re, do, si, si, la, la. La. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz sondaki. Fazladan la dedim bu arada. O ediyor biraz. Orası şey yapabilirsiniz. Tril de yapabilirsiniz. Bakalım nasıl çıkacak. İlk 3 ölçü yapacağım. Sonra son 2 ölçü yapacağım. Şimdi ilk 3 ölçüye bakıyorum. Re, do, si, re, do, si, la, la, mi, re. Bu kadar. Burayı yapıyorum. Sonra kül ediyor bölümündeyiz. Boynumuz ağrıdı mı? Evet. Do, si, re, do, si, si, la, la. Hadi bakalım. Si bemol. Hadi onu da hatırlayalım. Bu si normal. Düz si. Si bemolde sağ el işaret parmağımızı kapatıyorduk. Neydi bu? Si bemol. Birinci oktav, tamam mı? Sondaki la'yı dediğim gibi yorumunuza bağlı. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.